Yani antik geçmişte yüzeyde su aktığına dair bazı işaretler var ama ne kadar su vardı? Acaba biz okyanuslardan mı bahsediyoruz? Küçük nehirlerden mi yoksa hafif bir yağmurdan mı? Yani Mars'ta ne kadar su olduğuna dair bu tanımlar çok belirsizdi.
En önemli sorulardan biri de şudur. Mars gençken toplam ne kadar suya sahipti ve bu suyu nasıl kaybetti?
Bulgular bugün gezegende eski bir okyanusun sadece %13'ünün kaldığını ve bunun da kutup buzullarında bulunduğunu gösteriyor. Bu okyanusun %87'si uzayda kaybolmuştur. Bu da eski Mars'ın bugünkü halinden çok daha farklı göründüğü ve yüzeyinin önemli bir kısmının suyla kaplı olduğu anlamına geliyor.
Asıl ilginç soru şu. Bir deniz ya da okyanus oluşumu söz konusu olabilir mi? Aslında olabilir. Gezegenin geri kalanından basık, nispeten düz bir bölge olan kuzey ovalarında gezegenin yüzey alanının yaklaşık %20'sine denk gelen bir okyanus var olmuş olabilirdi. Bu da hatırı sayılır bir okyanus demektir.
Bu okyanusun maksimum derinliği yaklaşık 1500 metre, yani yaklaşık 1,5 kilometredir. Bu derinlik okyanuslarımızın en derin noktaları kadar olmasa da Akdeniz'in ortalama derinliğiyle kıyaslanabilir.
Mars topografyasıyla yeni su kaybı tahminini birleştiren araştırmacılar, Mars'ın antik okyanusunu ve uzaya akışını simüle etmeyi başardılar. Mars milyarlarca yıl boyunca atmosferini kaybettikçe suyu sıvı halde tutmak için gereken basınç ve ısıyı kaybederek okyanusun küçülmesine ve kuzeye doğru çekilmesine neden oldu. Kalan su sonunda yoğunlaşarak kuzey ve güney kutuplarında dondu ve bugün Mars'ta gördüğümüz buzulları oluşturdu.
Artık Mars'ın daha önce düşündüğümüzden çok daha uzun bir süredir ıslak olduğunu biliyoruz. Curiosity 1,5 milyar yıl boyunca ıslak olduğunu gösteriyor. Bu süre dünyada yaşamın gelişmesi için gereken süreden çok daha uzundur. Ve şimdi de Mars'ın daha da uzun bir süre boyunca sulak olması gerektiğini görüyoruz.
Şu anda yapılan ölçümlerle 4,5 milyar yıl öncesine dair bu kadar çok şey öğrenebiliyor olmamız çok büyüleyici ve nihayetinde gezegenin %20'sini kaplayan bir okyanus olduğu sonucuna varabiliriz. Bu da yaşanabilirlik ve gezegendeki yaşamın evrimi fikrini doğurmaktadır.
Bilim insanları bu bilgiye dayanarak önümüzdeki yıllarda Mars'a gönderilecek bir sonraki robotik sonda serisini geliştiriyor. NASA bu kez işe yaradığını bildiği sistem ve donanımları kullanarak başarılarının üzerine inşa ediyor.
JPL Lockheed Martin ekibiyle daha önce Mars'a gittik. Phoenix'le daha önce başarılı bir şekilde Mars yüzeyinde bulunduk ve artık kolun nasıl kullanacağını biliyoruz. Yüzey operasyonları yüzeydeki cihazlara yerleştirilen birimlerden çok daha basittir. Çünkü sonrasında onları orada bırakırız. Bu görevi gerçekleştirmek için yaptığımız haftalık yukarı ve aşağı bağlantı toplantılarında hiçbir zemin yoktu.
İçerideki görev bir jeofizik görevidir. Mars'a gidip onun yaşamsal belirtilerini, kalp atışlarını ve gezegenin sismik aktivitesi ölçülecektir.
Bu nedenle kabuk manto ve çekirdek arasındaki ilişkiyi anlamak için dünyada çok iyi geliştirilmiş teknikler kullanan, son derece yüksek hassasiyetli bir sismometre kullanarak yapacağız.
Yüzeydeki termal gradyanı ölçerek sıcaklığı tespit edeceğiz. Bu da bize ne kadar ısı olduğunu gösterecektir.
Ayrıca HPQ adında bir ısı akış sondamız var. Bu sonda temel olarak Mars'ın sıcaklığını ölçecek ve bundan yola çıkarak bir Mars yılı boyunca termal akışın ne olduğunu anlayabileceğiz.
Ve gelgitin güneşi etkilemesiyle dönüşün nasıl yalpalandığına bakarak tepkilerini ölçeceğiz. Bütün işimiz bu.
Son deneyimizin adı yükseliş. Bu, Mars'ın hareketine bakarak çekirdek boyutunun bileşim olarak ne olabileceğini anlamamıza yardımcı olacak.
Avrupa Uzay Ajansı da 2018'de fırlatılması beklenen, gelişmiş sondaj kabiliyetine sahip bir keşif aracı olan ExoMars üzerinde çalışıyor. Aracın ana hedefi mikroorganizmaları aramak üzere derinlere inmek.
ExoMars'ta yeni olan şey, gezginin hareket kabiliyeti dediğimiz şeydir. Hareketlilik sadece yatay değil, aynı zamanda da dikeydir. Bu ExoMars görevinde bulunan özel bir şeydir. Böylece Mars'ta geçmiş yaşam aktivitesine dair herhangi bir işaret olup olmadığını anlamak için oldukça önemli olan yüzeyin altından örnek alabileceğiz.
İlk kez üçüncü boyuta bakıyor olacağız. Bu üçüncü boyut derinliktir ve Mars'ta organik moleküllerin varlığına ilişkin ilginç bir keşif yapma şansımızın en yüksek olduğu yerin burası olduğunu düşünüyoruz.
Dışarıda karmaşık bir geçmişi olan koca bir gezegen var. Bu geçmiş kayalarda saklanıyor. Bizim işimiz bu hikayeyi anlamak ve o gezegendeki hikayenin bize bu gezegen hakkında ne anlattığını bulmak.
Yani Curiosity olağanüstü bir görevdir. Kayaları alıp onları toz haline getirir ve toplu bileşenlerine bakar. Bu görevde yapılması gereken şey mikroskobik düzeyde bakabilmek ve geçmiş yaşamları hakkında bize gönderecekleri ayrıntılı mesajları anlayabilmek.
Burada tuttuğum dünyadan gelen klasik bir biyoimza. Bu bir fosil. Aslında kabuklardan ya da diğer bileşenlerden oluşan bir fosil görmeyi beklemiyoruz. Bu ekipmanla bizim görmek istediğimiz şey ince ölçekli bir kayada görebileceğimiz koyu ve açık renkli tonlardır. Bu koyu ve açık renkteki katmanlaşmalar bize bir hikaye anlatıyor.
NASA astronotlarını Mars'a ne zaman gönderecek?
5, 4, 3, 2, 1. Kalkış. Orion'da ve Amerikan uzay araştırmalarında yeni bir dönem başlıyor.
Orion mürettebat kapsülünün ilk test uçuşu tamamlandı. Donanım ve sistemler seri üretime hazır. Bileşenlerin, mühendisliğin ve üretimin tamamı, NASA'nın geçmişte işe yarayan yöntemlere dönüp bakması ve bunları gelecek için kullanmasıyla devam etmektedir. Uzay mekiğinden alınan sert roket itici teknolojisi geliştirildi ve test edildi. NASA'nın yeni uzay fırlatma sistemi ya da SLS, milyarlarca dolar ve yıllar süren araştırma ve geliştirme çalışmalarından tasarruf sağlayan yeni sistemler sayesinde uzay mekiğinin ana motorlarını yeniden çalıştırarak başarıya yaklaşıyor. Avrupalılar Orion için uzun süreli derin uzay uçuşlarına olanak tanıyan hizmet modelini sağlamak üzere NASA ile işbirliği yapıyor. Otonom Mars iniş sistemleri oldukça gelişmiştir ve test edilmektedir. Oraya vardıklarında hem insanlı hem de insansız Mars inişleri için sistem yazılımı ve donanımı tamamen entegre edilmiş durumdadır.
Desert Rats'in açılımı çöl araştırma ve teknoloji çalışmalarıdır. Bu mühendis ve bilim insanlarından oluşan bir grup.
Saha ortamında nasıl çalıştıklarını görmek için yeni konseptleri, prosedürleri, ekipmanları ve keşif araçlarını test etmek istiyorduk.
Bu yüzden ekip, gelecekteki insanlı uzay uçuşu görevlerinde yapabileceklerimizden emin olmak için bu teknolojileri test ediyor. Aynı anda iki farklı insan keşif aracı NASA'nın daha önce yapmadığı bir şey. Dolayısıyla bu varlıkların nasıl aynı anda kullanılabileceğini ve iletişimimiz hakkında düşünemeyeceğimiz ilginç şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz. Eş zamanlı olarak görev kontrol veya bilim odasıyla konuşan 4 astronotumuz olabilir.
Tıpkı gerçek bir görevi yönetmek gibi düşünün. Ay'a yapılan Apollo görevlerini hatırlayın. Ay'da astronotlar ve görev kontrolü vardı ve duymadığınız bir bilim arka odası vardı. Astronotlar onlardan bilgi alıyorlardı.
Arizona bu tür çalışmalar için çok uygun bir iklime sahip. Ay'daki ve Mars'taki yerlere benzeyen açık düzlükleriyle pek çok benzer jeolojik özelliğe sahip.
Uzun süreli uzay yolculukları yerde ve Uluslararası Uzay İstasyonu'yla yörüngede taklit edilmektedir. Yerüstü yaşam alanları, güç sistemleri, gıda ve oksijen tedariği üretimi de yaratılıyor.
İnsan uçuşu bileşeni, Mars'ın yüzeyindeki kayalardan atmosfere kadar bütün kaynakların yakıt veya gelecekteki keşifleri mümkün kılacak diğer parçaları üretmek için kullanabileceği bir deney görmek istiyor. Böylece dünyadan ayrılırken her şeyi yanınızda getirmek zorunda kalmayacaksınız. Aslında bunları gezegende üretebileceksiniz. Bu çalışmamızda araştırdığımız ya da analiz ettiğimiz gerçekten heyecan verici bir diğer unsurdur.
Bu başarıya gözünü diken sadece NASA değildir. İSA ve artık Hindistan Uzay Araştırma Örgütü de Mars'ın yörüngesinde dönen bir uzay aracına sahip ve üstelik bunu ilk denemelerinde başarmışlardır. Özel sektörde sıkı bir şekilde çalışıyor. Mars 500, Mars One, Mars Society, Mars Foundation ve Mars Initiative bunlardan birkaçı ve hala Mars'a tek yönlü bir yolculuk için sıraya girmiş gönüllüleri bile var. Çok yakın bir gelecekte Mars'a ayak basmamız kaçınılmaz. Orada kalıp sırlarını öğreneceğiz. Belki de gelecekte atmosferik yoğunluğu dünyalaştırma yoluyla değiştirebilecek ve Mars'ı okyanuslar, nehirler, bulutlar ve yağmurlarla çevrili o eski haline döndürebileceğiz. Hatta bazı insanlar oraya evim bile diyebilir.